Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Nocturne çekimlerinden yeni görüntülerini getirdim. İşte arkadaşlar, Nocturne yepyeni kareler paylaştı. Tabii ki ben de Hanker fanları için hemen yayınlamak istedim. Herkes güzel oyuncumuzdan yepyeni kareler bekliyor. Hande Erçel, Kerem Bursin'e nazaran Instagram'da çok aktif ve birbirinden güzel görüntüler paylaşıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.